Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün beraber ne yapıyoruz diyenler için bugün Roblox'a devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz diyenler için bugün size yaptığım bir yarış araba oyununu anlatacağım arkadaşlar. Güzel bir oyun oldu aslında. Şimdi öncelikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Desteğin için çok şey, yani desteğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, kırk iki aboneydik ve beni kırk dokuza çıkardınız. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şaka yapmıyorum, gerçekten mutluyum şu an. Yani baktım sabah e, dünden önce kırk sekiz olmuşuz. Bu sabah baktım kırk dokuz olmuşuz. Gerçekten ben e, çok az abone olduğum için bana bu sayılar çok hoş geliyor ve çok yani <laughs> nadir gibi geliyor yani. Şimdi arkadaşlar videomuza o zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir yarış oyunu yaptım. Harita benim değil, ona söyleyeyim yani, harita benim değil. Yani harita benim de ağaç, yani ağaç, dağlar falan bana ait değil. Tabela falan bana ait değil ama şunlar bana, yani her şey bana ait buradaki tabi. Ama çoğu şey bana ait değil. Çoğu şey derken ağaç bana ait değil. Yanar dağdaki şey duman bana ait. Yani duman bana ait tabi. Ben dumanı kendim yaptım ama buradan yaptım tabi. Daha sonra e, tabela bana ait değil. Şuradaki ta-, tabela bana ait değil. Onun dışında bu e, finish şeyi bana ait. Bu tabela bana ait değil. Ağaçlar bana ait değil, köprüler bana ait değil. Onun dışında diğer her şey bana ait. Her şeyi ben yaptım. Sadece tabela, e, sonra şu ağaç ve e, bu kadar. Başka bir şey yok. Bir de köprü. Öbürleri bana, e, bana ait yani. Şimdi oyuna başlatmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yani özür dilerim. iki dakika bir şey yapacağım çünkü bunu yapmak zorundayım. Evet, şimdi oyuna gireceğim. Oyun şöyle başlıyor. Şarkıyı kapatacağım bu arada. Şarkı da ekledim. Hem burada oyunları nasıl şarkı ek-, yani şarkı eklediğimi merak etmek istiyorsanız bu videoya like atın. Bu ne, bu ne, bu ne oğlum? Bunun sesini kısmam lazım. Neyse, oyuna nasıl şarkı, yani şarkı ekleyeceğinizi bilmiyorsanız benden de yardım alabilirsiniz. Şimdi bakın buraya girdiğimizde oyunuma hoş gel-, oyunuma hoş geldiniz yazıyor arkadaşlar. Yarış başladı. Yarış başladı, olamaz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın buradan güncellemeleri tıklarsak güncellemeler ve evet şu an güncellemeler şunlar, kaz-, kazananlar üst kısımda gözüküyor. Arabalar değişti, harita değişti. Şimdilik bu kadar yazıyor ve çarpıya basınca gidiyor. Buradan çıkış derseniz oyundan sizi atıyor arkadaşlar. Bakın bu çok güzel bir eklenti. Oyundan sizi atıyor bildiğin. Ee, bu arada yarış başladığında dıt dıt diye ses çıkıyor falan. Önce kırmızı, sonra e, e, sarı, sonra yeşil falan yanıyor. Başla falan diyor. Arkadaşlar süper bir şey yani. Öyle bir şey yaptım. Bayağı uğraştım. Buradan da play dersek bu ekran gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ışınlanma şey yaptım. Burada e, şey yaptım. E, tabi bu benim değil, bu benim değil. Bakın rengi son diyor. Hemen arabaya binelim. Arabalar da benim değil burada. Arabalar da benim. Başla diyor.
Hemen gidiyorum. Abi. Hayır. Yapamıyorum ki. Ya abi. Gerçekten mi? Ben şimdi bir tane daha bırakayım ha. Aa, olamaz. Nereden gireceğiz? Ya bari buraya çarpmayayım ya. Kaç mı? Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu arada arkadaşlar ben buradan çıktığımda şöyle göstereceğim. Ben gelip burada haritayı bitirip gelip burayı geçtiğimde bitirenler ee, otomatik süremi falan gösteriyor. Şu an niye göz gözükmedi söyleyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben az önce bunun şeyini visible yaptım. Ee, özür dilerim. Videodan sonra düzelteceğim onu. Yani ben burayı geçtiğimde yukarıda kazananlar gibi şeyler gösteriyor. Süre bittiğinde bizi yine buraya atıyor arkadaşlar. Şuraya atıyor. Arabalar yine buraya geliyor. Şimdi ben bir saat süreyi bekleyeceğim burada. Uzağa gidince yine bir buraya atıyor. Arabayı da buraya atıyor ve yine başlıyor oyun. Bakın run over. Süre bitti diyor. Ve bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi play dedim.
Geldim. Ve yine gazlıyorum. Arkadaşlar ya da ben checkpoint almamış olabilirim. Aynen. Galiba ben bir tane checkpoint al almayı unuttum. O yüzden olabilir. Bakacağım bir. Yeni checkpoint alayım bir tane. Gerçekten. Arkadaşlar ağlayacağım şu an. Vallahi ağlayacağım. Arkadaşlar bu arada arabayı çok ses çıkıyor. O yüzden susmak zorundayım yani. Arabadan bayağı ses çıkıyor. Konuşsam benim sesimi duyamayacaksınız yani, öyle diyeyim. Arkadaşlar ben galiba bir tane checkpoint almayı unuttum. Çünkü alsam yani yapıyor, gerçekten yapıyor. Yani şaka yapmıyorum, yapıyor. Play dedim. Play dedim. Şimdi bak arabaya bindim. Bekliyorum. Yok hemen diyor. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Başladım. Ağlayacağım birazcık da. Hayır. Araba sürmeyi bilmiyorum. Hayır, oradan düşmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yukarıda Ecomatic Finish böyle ve kaç saniyede yaptığımı falan gösteriyor. Bu da kanıtım olsun. Bana inanmayanlar için kanıtım olsun. Hep o duran ayı görünce aklıma geldi. Ben de bu oyunu gece gündüz ekledim. Bu nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, video burada bitmiyor. Bakın bekliyor zaten uz uzay derim arabamla. Beni yine buraya atacak, göstereceğim. Arabayla gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şöyle gazlayalım abi. Sakın düşme aşağı.
Sen şaka mısın bana? Evet abi, bu hemen şaka galiba. Gençler, bu bana şaka olabilir çünkü suya düştüm ve çok derinmiş. Oğlum arabadan ne ses geliyormuş. Şu an garip garip şeyler yapıyorum. Birazdan e, şey diyecek. E, süre bitti diyecek. Biraz daha süreyi kısa yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu kadar üç dakika süre olursa benim dedem de bitirir. Yani kısacık yol sonuçta. Ben bir de yol, yolu uzatacağım. Hayır hayır, kulağım sağır olacak abi. İnanamıyorum, kulağım sağır olacak. Ben bir şey yapayım bu arabaya. Sesini kısayım azıcık, ne yapayım? Arabamı değiştireyim artık, ne yapsam? Ha şu an araba suda galiba, bakın. Run over. Run to time, yani süre bitti, geç kaldım falan diyor. Ve beni yine oyuna en baştan başlattı ve bakın, bakın arabalar yine yerine gelmiş. Ben yine buradayım. Evet. Gördüğünüz bu şekilde oldu arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz bana like atmayı, evet, videomu beğendiyseniz bana like atmayı unutmayın. Bir de abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Ve arkadaşlar abone olmanızı için zorlamıyorum. Çünkü bakın şu an beni çok mutlu ettiniz. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Şu an benim ilk defa kırk dokuz abonem oldu. Ama olursanız daha çok mutlu edersiniz. Hadi görüşürüz diyorum. Bye ve bye.